Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel olacağından eminim. Siz de tabii kanalımıza abone olup like atarsanız daha da güzel olur.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hadi bakalım, sessiz olun.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Ortalama bir arkadaşlar aklınızdan ne tutalım? Koltuk tuttum, hadi bakalım. Ortalama bir
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Yok.
Ha, basmadın mı daha?
Yat. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Koltuk nasıl olsa. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Hayır. Koltuğu kolay kaldıramazlar. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Bir koltuk.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Koltuğun üstüne. Evet, kanepe altına emin değilim.
Ha tamam, yaklaştım.
Emin değilim dedim. Hadi dördüncü sorudayız daha. Açıl. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Aa, hayır dedim yanlışlıkla. Ya Allah belanı versin oyun. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Hayır canım.
Vallahi senin kafada bir...
Senin kafada. Genellikle beyaz renkte miydi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Arkadaşlar şimdi duvar olsa duvar değil. Çünkü biz koltuktan dedik. O yüzden hayır.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Cansız, sadece koltuk. Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Hadi bakalım bulabilecek mi arkadaşlar. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Koltuklar metalden yapılmaz.
Bildim galiba. Den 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 den.
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Koltuk yatak odasında durur mu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Wow. Arkadaşlar babam da diyor ki kim o diyor. Akıllı çay bardağı oyunu var, onu oynuyorum. Ama YouTube videosunu çektim. Diyor ki ortalama bir evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tam. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Bastı mı? Ha, basmadın mı daha?
Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Hayır.
Arkadaşlar yanlışlıkla az önce ne oldu biliyor musun? Şarj şeyi gitti geldi. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün.
Emin değilim.
Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Oturuyorum zaten. Hatta yatıyorum lan. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Emin değilim.
Ha tamam yaklaştım.
Bu şeyin deliği var mıdır? Koltuklarda delik olur mu?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Ayıyorum. Oğlum insan mı? Kanepe yazalım buraya. Kanepe.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum, çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Arkadaşlar bu sefer ne diyelim? Perde. Hadi.
Şimdi sen aklından bir şey.
Tamam biliyorum. Suyla yıkanır mı? Evet, perdeler yıkanabilir suyla. Hatta çamaşır suyuyla lan. Ortalama bir mutfakta, bir dakika arkadaşlar. Artık şarjımızı çekelim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Emin değilim yani, mutfaklarda da olur da. Perde bazen pencerelerde olmuyor.
Daldım gittim ben.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu? Emin değilim. Zaten kıvrılınca sığabilir. Boşver. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? He, kocaman perdeyi katlayacağız cebimize koyacağız.
Ha tamam yaklaştım.
Neymiş? Bildim mi? Yaklaştık mı? Bir insanı kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Yani
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
düşün o zaman lan. Birazcık beynini kullan. He? Gerçi olmayan şeyini...
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Tamam. Bir şey diyeyim mi? Senin... Arkadaşlar bu arada bizim dediklerimizi duymuyor. Bir şey değil. Öylesine rastgele eğlenin diye yapıyorum. Bir şey diyeyim mi? Sen beynini kullansan daha hızlı bulursun ha. Gerçi olmayan şeyi nasıl kullanacak ki? <laughs> Sadece üstünde çay var, bir de yüz. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet. Her şey katlanır. Giyilebilir. <sighs> Vücuda takılabilir mi? Vücuda takılmaz, giyilmez de yani bir perde düşünün. Vücuda takacağız veya giyeceğiz, olmaz. Ortalama bir mahalle marketinin ya da manavın satın alabilecek.
Bildim galiba.
Hayır. Bilemedim.
Den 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 den.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Evet. Bizim perdeler beyaz ve şey gri. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Emin değilim. Bazıları fon perde olduğu için köşesi bile olmuyor. Ortalama bir banyoda ve ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur bakayım bir düşüneyim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Perdeden bahsediyorduk. Kafiyeli söz olmadı mı? Ne diyorduk? Perdeden bahsediyorduk. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Hayır. Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Yani bir perde düşünün. Yuvarlak perde olmaz. Son perde olsa bazen
Ha tamam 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 yaklaştım.
bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bu arada arkadaşlar sözümü kesti. De deliği var mıdır diyor ya. Bizim de eski evimizin eski perdelerinde delik vardı. Buna evet de diyebiliriz. Ortalama bir evet. Yatak odasında da bulunur.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
O zaman birazcık beynini kullan. Gerçi doğru yalan olmayan şeyi nasıl kullanacak? Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Sen düşün düşün. Otur otur.
Hayır.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hadi o zaman. Duvara ya da tavana... Aa, buldu. Ortalama bir oturma odası. Evet. Oturma odasında da bulunabilir bu şey.
Bildim galiba.
Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey? Hayır ama. Onun perdeyi temizlik için kullanacağım yani. Yaprakları olan bir şey midir bu? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Halı. Allah belanı versin. Ne diyor? Alternatif cevaplar perde bayrak. Perde.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene.
Hayır.
Bak bu sefer bileceğim.
Neyse hadi vereyim ya.
Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Gardırop. Gardırop tutuyorum arkadaşlar. Bu da sonuncu sorumuz olsun. Sonradan videomuzu bitirelim. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu? No.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Artık hızlı olalım arkadaşlar.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Tamam, beklerim. Sabah kadar da beklerim. Hadi. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Gardıroplar oğlum, biz giysilerimizi asıyoruz koyuyoruz değil mi arkadaşlar?
Vallahi senin...
Ortalama bir mutfakta bulunan gardıroplar bulunmaz da. Yani gardıroplar mutfak...
Ha tamam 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 yaklaştım.
Bir dakika sus sus. Arkadaşlar gardıroplar mutfakta bulunmaz ama mutfakta en çok buzdolabı, normal şey tezgah dolapları ve kilerler bulunur. Anladın mı bardakçık, çaycık? Mutfakta gardırop bulunmaz, tamam mı?
Hayır diyoruz o yüzden arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Bir insanı kolayca havaya... Hayır oğlum. Bir insan kolayca havaya nasıl kaldırsın lan kocaman gardırobu?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tamam, basacağım zaman ben seni uyandırırım. Neymiş bu şey genellikle metal.
Bildim galiba. Den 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 den.
Ay arkadaşlar bir dakika ekran.
Heyecan müziği yaptım.
Emin değilim diyorum arkadaşlar buna.
Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Neden emin değilim dedim çünkü ne diyordu? Unuttum ki soruyu. Neyse, bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet. Dolap kapakları var. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Aynalar konuluyor bazenleri. Ortalama bir otomobilden daha mı büyük bu şey? Emin değilim yani otomobilden büyük de.
Dur bakayım biraz konsantre.
Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Gardırop nasıl olsa.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. En çok çocuk odalarında yani ebeveyn odalarında bulunabilir. Veya topluca bir giysi odasında bulunabilir.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Şey bu tamam sus sus.
Bilemedim gitti.
Tamam sus. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Sap olarak kolu vardır. Yani tutmak için açıp kapatmak için şey var yani. Ne denirdi ona ya? Kol.
Ha tamam yaklaştım.
Ortalama. Ha evet, ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Herhalde artık bitti. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Emin değilim. Bazen küçük çocuklar öyle bir çekiyor kapağını.
Bildim galiba.
Dolap üstlerine çıkıyorlar. Genellikle dört köşesi mi vardır? Evet. Fermuarı var mıdır? Hayır. Temizlik yapmak için kullanılır mı? Hayır. Son 2-3 soru.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım.
Bildim.
Dur bakayım bir düşüneyim.
Galiba bildi sayılır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aferin lan sana. Ama gardıropta. Son kelimeye tıklar mısın lütfen? Dolap.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Hayır. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer ki bu videoyu çok ama çok sevdiyseniz bu videonun altına abone olup like atın. Ve bildirimleri açarsanız, siz abone olup hani like atıyorsunuz ya, bana bir heves veriyorsunuz. Ben de bu tür videolardan daha da çok çekiyorum. Ve siz de abone olup like atıyorsunuz ama diyorsunuz ki bazen de benim kanalımı kaybediyorsunuz ama siz diyorsunuz ki ya abone oldum, like attım, bana video gelmedi, video atmadı ve kanalı da kaybettim. Ama size bildirim geliyor. O bildirim sayesinde, yani bildirimleri açarsanız o bildirim sayesinde bildirimler kısmına girin, oradan tıklayın. Hem kanalımızı bulursunuz hem de ne zaman video attığımda ilk haberiniz olur. Bildirim gelir, haberiniz olur. O yüzden bugünlük videomuz bu kadardı. Yeniden söylüyorum, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız ne zaman yeni video gelince öyle haberiniz olur ve eğer ki bu videoya abone olup like atarsanız bunun da yenisi geliyor. Söz veriyorum. Bye.